Bir göz BLİNKEN'A bakıyor, bir göz Flake'e bakıyor.
Evet.
A B D'nin Ankara Büyükelçisi.
O istihbaratçı bakıyor.
Hariciye çalışıyor efendim.
Harici çalışıyor.
<laughs> Yani X-ray çekiyor.
Sayın Fidan'ın değil mi?
Harici çalışıyor.
Sayın Fidan'ın değil mi?
Yani X-ray çekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada oturuşu iki kol. E, iki kolunda e, oradaki koltuğun hani mekanın sahibi.
Şimdi Blinken tam da Türkiye'deyken Irak'ın kuzeyine bu harekat tesadüf mü?
Antony Blinken'ın Türkiye'den çektiğini belki de hiçbir Amerikan Dışişleri Bakanı çekmemişti. Çünkü diplomatik anlamda haddinden fazla aşağılandı ve Türkiye'nin umursamaz tavrı Amerika'ya deklare edildi. Bu tabi ne sayesinde oldu? Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın dik duruşu ve en önemli hamle, yıllarca Milli İstihbarat Teşkilatı'nda dünyaya kök söktüren bir başkanın Dışişleri Bakanlığı'na getirilmesiyle oldu. Çünkü kendisi tecrübe olarak, kabiliyet olarak şu anda dünyadaki birçok Dışişleri Bakanı'ndan kat kat üstün bir konumda. Hatırlarsanız bir önceki ziyaretinde de havaalanının ışıkları kapatılarak karşılama için de Ankara Valisi'nin yardımcısı gönderilmişti. Sonrasında Sayın Hakan Fidan'a sarılmak istediğinde de red cevabını almıştı. O zaman da ortak bir basın toplantısı düzenlenmeyerek ülkesine gönderildi. Şimdi bir kez daha ziyarette bulundu. Bu sefer ise havaalanında karşılamaya Amerikan Büyükelçisi hariç hiç kimse gönderilmedi. Türkiye Amerika'ya gerekli mesajları arka arkaya veriyor. Diplomaside devletler arasında bu tip hareketler o kadar önemlidir ki on tane cümle kuracağınıza bir tane hareket yaptığınızda sizin ne yapmaya çalıştığınızı karşı taraf hemen anlayabilir. Ve bu da kayıtlarına hemen geçer. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Amerika'daki yönetim bize uçak satmadığı için doğal olarak başkanları, dışişleri ve savunma bakanları da şunu planladı. Türklerin uçağa ihtiyacı var. Bize boyun eğerler. Bizi kırmızı halılarla karşılayıp dayatacaklarımıza da evet derler. Çünkü eskiden hep böyle oluyordu. Başta da İsrail meselesi. Amerika'nın hedefi belli. BLİNKEN'A verilmiş olan görev Türkiye'nin sınır ötesindeki kukla devleti kurdurma, Türkiye'ye geri adım attırma, hatta bölgeden geriye çektirtme ve daha sonrasında da Türkiye'den bir parça toprak koparma. Bu arada İsrail de aşağıda temizliğini yaparak Suriye topraklarına vardığında arz-ı mevudu tamamlamış olacak. Türkiye'de tüm bunlara uçak alma karşılığında hepsine boyun eğecek. Plan buydu.
Ama az evvel dedik ya, on tane cümle söylemektense bir hareket yaparak gücünüzü ve bağımsızlığınızı deklare edebilirsiniz. İşte Blinken'ın iki seferdir yaşadığı tam olarak da bu. Yani Türk devleti diyor ki ne sana uçak için diz çökerim, senden ricada bulunurum, ne de senin dediğin her şeye evet derim. Artık böyle bir Türkiye yok. Buradan şunu da anlıyoruz ki Türk devleti savaş uçağı açısından sizlere seneler önce anlattığımız gibi kendini her tür garantiye almış. Çünkü böyle olmamış olsaydı bir şekilde belirli noktalardan Amerika'ya taviz verilebilirdi ki açığımızı kapatalım diye. Tam tersine Türkiye'nin uçak açığının olmadığını defalarca videolarımızda sizlere belirtmiştik. Eğer aciliyet durumu hasıl olsa şu anda bitmiş olan Hürjet'in üretimi bir anda seri bir şekilde yürütülür. Oysa Hürjet'in rutin tarihlere bağlı kalınarak seri üretime alınacağını, önceliğin de Kaan'a verildiğini hepimiz biliyoruz. Yani daha iyisini, daha mükemmelini yapmaya çalışıyoruz. Fakat Amerika'ya da verilmiş bir para var. Türkiye'nin F otuz beş projesinden kendini attırmış olması var. Doğal olarak Türkiye diplomatik olarak Amerika'ya diretiyor. Ya paramı ver ya da uçağımı ver diyor. Uçak konusunu Amerika'nın Türkiye'ye karşı koz olarak kullanmasının da sebebi bu. Hazır elime bir koz geçti. Türkiye'nin uçağa ihtiyacı var diye düşünerek aklın sıra arzı mevudu kuracaklar. Gerekli cevaplar defalarca hem Biden'a hem BLİNKEN'A verildi. En son Blinken'ın dünkü ziyaretinde aynı dakikalarda F dört Phantom uçaklarıyla on beş hedef hem Kandil'de hem Asos'ta yerle bir edildi. Dikkat edin, Blinken Türkiye'deyken bu hamle yapılıyor. Ve harekatta kullandığımız uçaklar da başka bir mesaj içeriyor. Şöyle ki F dörtler altmış yaşındaki uçaklardır. Fakat çift motorlu, çift pilotlu, güçlü bir uçak. Üstelik de elli dört tanesi doksan yedi senesinde modernize edilerek iki bin otuz yılına kadar kullanılmak üzere dizayn edilmiş durumda. Kimse yabana atmasın. Son derece güçlü bir uçak. Türkiye'nin toplamda iki yüz otuz küsur adette F dört uçağı mevcut. Ancak elimizde daha yeni nesil olan F on altılar olduğu için Phantom'lar ikinci plana bırakılmış vaziyette. Yetkililerden de aldığımız bilgiye göre elimizdeki iki yüz otuz küsur Phantom uçağının da istenilirse kullanılabileceğini, F on altıdan daha fazla mühimmat taşıyabildiğini ki İsrail'in Gazze'de kullandığı Mark seksen dört tipi tahrip gücü çok yüksek mühimmatlardan tam beş adedini taşıyabiliyor. Ki sekiz bin dört yüz kilo mühimmat ve silah taşıma kapasitesine sahip. İstenirse Mark seksen dört yerine yirmi dört adete kadar da Mark seksen iki tipi yine güçlü mühimmatları üzerinde taşıyabiliyor. Böyle bir uçaktan bahsediyoruz. Şimdi bir de işin uzmanından dinleyelim.
Tabii.
Bunlar F dörtler miydi?
E, o, evet,
Şimdi Amerika'ya o zaman şu mesajı söylerim. elli kaç yaşında hocam o uçak?
altmış yaşında.
altmış yaşında.
Yanlış bir şeyler oldu. Onu da söyleyeyim bir Türk havacısı olarak. Biliyorsunuz arka arkaya R F uçaklarımız, keşif uçaklarımız düşünce bu filo kaldırıldı. Çok büyük bir yanlış bence bu. Orada çok büyük bir baskı oldu. Ee, aslında eğer bir uçak burada görüldüğü gibi çift motor mükemmel bir tayyare bu. Ve Türk Hava Kuvvetleri'nin çift motorlu, çift pilotlu. Yani pilot kadar arkada silah subayının uçtuğu çok önemli bir uçaktır Phantom uçağı.
Evet.
Ee, ve o uçakları biz daha kullanabilirdik. Maalesef bizim içimizde sizin dediğiniz gibi bu yarılmadan dolayı o uçakları kaybettik. Bu büyük bir yanlıştı. Halihazırda bu uçaklar uçuyor. Çünkü bu uçaklar modernize edildi. Silah sistemleri değiştirildi. Bir diğer husus şu, bakın gece kalkış yapıyorlar. Gördüğünüz gibi içerisinde Mark seksen iki bombaları var ve lazer güdümlü bomba kullandığı bomba gördüğünüz gibi hem gece hem gündüz harekat yapabilen pilotlarımız.
Duyduğunuz gibi Türkiye yaptığı her hamleyle aslında bir mesaj veriyor. Yani BLİNKEN'A soğuk bir karşılama düzenleyerek senin devletini umursamıyorum mesajını daha uçaktan inerken veriyor. Daha sonrasında dönüp uçak vermeyeceğim diyerek bizi tehdit etme. Türk pilotları o kadar deneyimli ki altmış yaşındaki uçakla bile gece yarısı hava harekatı düzenleyip hedefleri yerle bir edebilir. Bırak F on altıyı. Ve aynı mesajın içinde şu da var. Seni o kadar umursamıyorum ki sen Türkiye'deyken Irak'da, Suriye'de hava harekatı düzenlerim. Bir adım sonrası senin üslerini de hedef alırım demektir. Bu arada basına yansımayan bir konu daha var ki onu da buradan size aktaralım. Amerika ulusal bütçesinden yüz seksen dokuz milyon dolar Barzani'ye ve Y P G'ye hava savunma sistemi vermek üzere meclisinde kabul etmiş durumda. Yani Y P G'ye hava savunma sistemi vererek artık bu benim ordumdur, hava sahasını kapatıyorum dediği anda Türkiye bodozlama sınırın ötesine geçip Amerikan üslerini vurmak zorunda. İşte dünkü verilen mesaj da buydu diye düşünüyoruz. Çünkü bu kritik karardan sonra Türkiye Blinken'ı davet etti. Ve basına yansımasa da BLİNKEN'A aslında nota verildi. Nitekim Sayın Hakan Fidan'ın beden dilinden bu anlaşılıyor. Bir daha söylüyoruz ki bu haber basına yansımadı. Fakat konu hava savunma sistemiydi. Böyle bir şeye kalktıkları anda artık meşru hedef haline geliyorlar ve gerekirse NATO bile dağılabilir. Türkiye sınırının ötesine geçer, Amerikan üsleri dahi vurur ve bayrağını diker. Çünkü hedeflerinin arzı mevcut olduğunu belirtmiştik. Hedeflerinden asla vazgeçmiyorlar. Dünkü olaydan sonra son kez uyarıldıklarını tahmin ediyoruz.
Zaten toplantının Vahdettin Köşkü'nde yapılması, Sayın Cumhurbaşkanımızın beden diline baktığımızda ben buranın hakimiyim duruşu, Sayın Hakan Fidan'ın mesleki tecrübelerini kullanarak gözleriyle adeta radar gibi ikisini birden kontrolü altına alması ve MİT Başkanı Sayın Kalın'ın orada bulunması gerekli açıklamayı aslında yapmış oluyor. Her zaman söylüyoruz. Türk devleti bir şey yapmaya kafaya koyarsa karşısına Amerika değil, dünya çıksa da istediğini yapar. Kimseden de izin almaz. Şu unutulmasın ki hem Irak'a hem Suriye'ye çok büyük bir harekat yükleniyor.
Harici çavuş Fidan'ın
Normal değil. İlk stretching.